Benim adım Alper. O gece, Boğaz'ın rüzgarı yüzüme çarparken, Tarık'ın eli elimden kayıp gitti. Gitmem lazım, demişti. Sesi titreyerek. Ama gözleri yalan söylüyordu. Sokak lambalarının altında. İstanbul'un kalabalığında. Kalbim paramparça oldu, bir bıçak gibi keskin. Bir fırtına gibi şiddetli. Ve o an biliyordum, bu terk ediliş sadece bir son değil. Bir başlangıçtı. Üçüncü cümlede nefesim kesildi. Tarık'ın arkasından koşarken bir kamyonun farları üzerimize doğru fırladı. Zaman dondu, ben onu ittim. Kaldırıma yuvarlandık. Ama o kalkmadı. Alper. Neden, diye fısıldadı. Kan lekesi gömleğine yayılırken. Hayır. Bu bir kaza değildi bu. Kaderin ilk darbesiydi. O günden sonra her şey değişti. İstanbul'un gürültüsü beni yutamazdı artık. Tarık'ın ailesi küçük bir Ege kasabası olan Çeşme'ye dönmemi istedi, onun için dua et, dediler. Ama ben biliyordum ki bu bir kovmaydı. Kasabaya vardığımda, zeytin ağaçlarının gölgesinde, denizin tuzlu kokusuyla karşılandım. Ama Çeşme sadece mavi sular ve beyaz evler değildi, burası sırların ve yargıların yuvasıydı. Ben bir yabancıydım, hem şehirliden hem de farklı olduğum için. İlk haftalar cehennemdi. Pansiyonun dar odasında geceleri Tarık'ın hayalini görüyordum, kahkahası, dokunuşu, o son bakış. Seni seviyorum, demişti bir keresinde. Ayasofya'nın minareleri altında. Ama şimdi o sözler zehir gibi damarlarımda dolaşıyordu. Kasabalılar fısıldıyordu arkamdan, şehirden gelen o çocuk. Tarık'ın arkadaşıymış. Sanki bir şeyler dönüyor. Ben susuyordum. Çünkü susmak hayatta kalmaktı. Bir sabah kahvehanede otururken yaşlı bir adam, Dede Hasan, yanıma yaklaştı. Oğlum, gözlerin dolu deniz gibi. Ne derdin var senin, diye sordu. Piposundan dumanlar yükselirken. Anlattım mı? Hayır. Ama o anladı. Bu kasaba yaraları sarar. Ama önce kanatır. O sözler içime oturdu. Çeşme'nin dar sokaklarında yürürken, balıkçı teknelerinin sallantısında kendimi bulmaya başladım. Tarık'ı unutmak için değil, onun bıraktığı boşluğu doldurmak için. Günler geçti. Yaz sıcağı bastırdı.
Kasabanın festivali yaklaşıyordu, Dionysos Şarap Festivali. Antik Yunan'dan kalma bir gelenek. Ama THNHK'nın ruhuyla yoğrulmuş. Herkes hazırlıktaydı, üzüm toplama, şarap damıtma, danslar. Ben gönüllü oldum, ellerim lekeli. Ter içinde. Orada Tarık'ın kuzeniyle tanıştım, Deniz. Hayır. O Tarık değildi. Ama mavi gözleri. Aynı gülümsemesi. Hoş geldin, Alper abi, dedi. Elimi sıkarken. Kalbim sızladı. Deniz. Kasabanın neşesiydi. 22 yaşında. Üniversiteden yeni dönmüş. Balıkçılık yapıyordu. Ama o da saklıyordu bir sırrı, kasabada kimse bilmiyordu. Ama o da benim gibiydi, bir gizli bahçede büyüyen bir çiçek. İlk sohbetimizde. Zeytinlikte otururken. Burası güzel. Ama boğucu, dedi. Herkes seni izliyor. Yargılıyor. Göz göze geldik, o an. Tarık'ın gölgesi silindi biraz. Ama huzur kısa sürdü. Bir akşam. Festival provasında. Kasabanın muhtarı sert mizaçlı bir adam. Kemal Bey beni kenara çekti. Oğlum. Duyuyorum fısıltıları. Tarık'la neyin vardı senin? Kasabamıza leke sürecek misin? Ses tonu. Bir kılıç gibi keskin. Yutkundum, efendim. Ben sadece yardım ediyorum. Ama o güldü. Alaycı. Yardım mı? Senin gibiler felaket getirir. O gece. Gözyaşlarımla yattım. Neden ben? Neden hep biz? Tarık beni terk ederken. Ailem kabul etmez, demişti. Şimdi. Burada da aynı hikaye. Ama ertesi gün. Deniz'le karşılaştık plajda. Dalga sesleri arasında. Korkma, dedi. Ben yanındayım. Eli omzuma değdi masum. Ama ateş gibi. O dokunuş. İçimdeki buzları eritti. Zaman aktı. Festival yaklaştı. Kasaba canlandı, sokaklar fenerlerle donatıldı. Müzik her yerden yükseldi. Ben ve Deniz. Birlikte çalıştık, şarap şişelerini dizmek. Sahneleri kurmak. Gece yürüyüşlerinde. Yıldızların altında sohbet ettik. Hayalim. İstanbul'a gitmek, dedi Deniz. Özgür olmak. Ben gülümsedim, ben de öyleydim. Ama şimdi. Burası evim gibi. Bir gece. Şarap tadımında. Kalabalığın arasında Tarık'ın silüetini gördüm.
Hayır. Olamaz. Kalbim durdu. Yaklaştı, Alper. Ses tanıdık. Ama yorgun. Neden geldin, diye sordum. Öfkeyle. Ailem. Hastalar. Ve seni özledim. Yalancı. Ama gözleri gerçekti. O gece konuştuk saatlerce. İhaneti anlattı, ailesinin baskısı. Korkusu. Seni bırakmak. Ölmek gibiydi. Gözyaşları aktı, sarıldık. Ama bu sefer kırık bir sarılmaydı. Ertesi gün kasabada fırtına koptu. Festivalden önce orman yangını çıktı, kuru zeytinlikler alev aldı. Rüzgar ateşi kasabaya doğru sürükledi. Panik yayıldı, evleri kurtarın diye bağırıyordu herkes. Ben koştum, hortumları açtım. Kovalarla su taşıdım. Deniz yanımdaydı, birlikte. Ama Tarık. O kaçmıştı yine. Tehlike büyük, dedi. Arabasına binerken. Seni seviyorum. Ama gidiyorum. O an kırıldım. Ama yangın içimdekini yaktı. Kasabalılar etrafımda toplandı, hatta Kemal Bey. Alper, sen önden git, diye emretti. Koştum. Alevlerin arasında bir çocuk sıkışmıştı, küçük bir oğlan. Ağlıyordu. Onu kucağıma aldım. Sırtımda taşıdım. Duman boğazımı yaktı. Ama durmadım. Deniz. Arkamdan, Alper. Dikkat. K.O. oradaydı, yangın kasabanın ana su kaynağını tehdit ediyordu. Ben tek başıma eski bir baraj vanasını açmaya çalıştım, paslı. Sıkışmış. Ellerim kanadı. Ama açtım. Su fışkırdı. Alevleri söndürdü. Kalabalık alkışladı, Alper. Kahramanımız. Ama ben yere yığıldım, nefesim kesik. Hastanede uyandığımda Deniz başucumdaydı. Sen bizi kurtardın. Gözleri parlıyordu. Tarık gelmemişti. O akşam kasaba meydanında tören vardı. Kemal Bey madalya verdi, oğlum. Sen artık bizdensin. Gözyaşlarım aktı, kabul edilmek. Ne güzel. Ama hikaye bitmedi. Tarık döndü. Pişman. Affet beni, dedi. Ben baktım, git. Ben artık özgürüm. O gitti. Ama Deniz kaldı.
Yavaş yavaş. Ellerimiz buluştu gizli yürüyüşlerde. Denizin kıyısında. Aşk. Bu sefer korkusuzdu. Çeşme'nin sonbaharı geldiğinde. Zeytinler hasat edildi. Ben kasabanın öğretmeni oldum, çocuklara özgürlüğü anlattım. Farkındalığı. Deniz'le. Geleceği planladık, birlikte. İstanbul'a. Ama köklerimiz burada. THNHK'nın toprağında. Ve o terk ediliş. O beni kahraman yaptı. Kalbim artık yaralı değil, dolu. Çünkü aşk ihanetle değil, cesaretle doğar. Hayat bazen bir nehir gibi akar, sakin. Öngörülemez. Çeşme'de yangından sonra her şey değişti. Kasabalılar bana Alper kardeş demeye başladı, kahvehanede bedava çay ısmarlıyorlardı. Ama içimde hala Tarık'ın gölgesi dolaşıyordu. Neden terk etmişti? Neden her seferinde kaçıyordu? Bir öğleden sonra Dede Hasan'la zeytinlikte yürüdük. Güneş yapraklar arasından sızıyordu. Oğlum, dedi. Aşk bir yangın gibidir. Yakmadan önce ısıtır. Sonra küller bırakır. Güldüm. Ama acıttı. Peki ya yeni bir ateş, diye sordum. Göz kırptı, o senin elinde. Deniz'le aramız yangından sonra ısındı. Festival gecesi. Alevler söndükten sonra meydanda dans ettik. Müziğin ritmiyle. Kalabalığın arasında kaybolduk. Eli belimdeydi, hafif. Utangaç. Teşekkür ederim, diye fısıldadı kulağıma. Sen olmasan. Sustum, sözler yetersizdi. Ama kasaba hala yargılıyordu. Bir akşam. Bakkalın önünde. İki kadın fısıldaşıyordu, o Alper. Deniz'le çok yakın. Sanki. Duydum. Ama başımı eğdim. Susmak yine hayatta kalmaktı. Deniz'e anlattım, o da güldü, bırak konuşsunlar. Biz biliriz gerçeği. Tarık'tan haber geldi, bir mektup. Alper. Özür dilerim. Ailemle yüzleştim. Ama geç. Seni hak etmiyordum. Okudum. Yırttım. Ama parçalar kalbime yapıştı. Neden hala acıtıyordu? Kış yaklaştı, Ege'nin rüzgarı sertleşti. Kasabada fırtına öncesi sessizlik vardı. Ben okula başladım, küçük çocuklara tarih dersi veriyordum.
THNHK'nın Osmanlı saraylarından, Galata Kulesi efsanelerinden bahsediyordum. Bir gün küçük Emir sordu, öğretmenim. Korkmak normal mi? Durdum, evet. Oğlum. Ama korkuyu yenmek kahraman yapar seni. O akşam Deniz'le limanda buluştuk. Balıkçı tekneleri sallanıyordu. Ben korkuyorum, dedi. Ailem öğrenirse. Sarıldım ona, birlikte yenelim. Dudaklarımız değdi ilk öpücük. Tuzlu ve tatlı. O an Tarık unutuldu. Ama ihanet kapıyı çaldı. Kasabanın festival komitesinde. Kemal Bey'in oğlu genç. Kıskanç bir adam. Mert bir dedikodu yaydı. Alper ve Deniz uygunsuz şeyler yapıyor. Kasaba ikiye bölündü. Bazıları savundu, o yangını söndürdü. Diğerleri, değil mi ya? Şimdi de bu. Bir gece evimin önünde bağırışlar yükseldi. Mert ve birkaç arkadaşı, defol git. Sapık. Taş attılar, cam kırıldı. Koştum içeri. Kalp atışlarım kulaklarımda. Sabah. Polise gittim. Ama kasaba meselesi, dediler. Deniz geldi, kaçalım mı? Hayır. Bu sefer savaşacaktım. Dede Hasan toplantı düzenledi kahvehanede. Yaşlılar, gençler toplandı. Bu çocuk bizi kurtardı, dedi. Yargılamak bize yakışmaz. Tartışma alevlendi, sesler yükseldi. Ben konuştum, ben sadece seviyorum. Kimseyi incitmiyorum. Sessizlik düştü. Kemal Bey kalktı, haklısın. Oğlum. Özür dilerim. O gece rahatlama geldi. Ama Tarık geri döndü, bu sefer kalıcı. Yardım et, dedi. Ailem beni kovdu. Senin sayende kendimi buldum. Öfke kabardı, benim sayemde mi? Sen terk ettin. Gözyaşları aktı, sarıldık. Ama veda sarılmasıydı. Bahar geldi, çiçekler açtı. Deniz'le geleceğimizi konuştuk. Evlenelim mi, diye şakalaştı. Güldüm, THNHK'de. Bizler için zor. Ama hayal edelim. Hayaller bizi taşıdı. Bir gün kasabada deprem alarmı çaldı.
Hafif sarsıntı. Ama panik büyük. Ben yine öndeydim, insanları tahliye ettim. Çocukları topladım. Deniz, kahramanım. O deprem bizi birleştirdi, kasaba artık ailemizdi. Yaz döndü, festival zamanı. Bu sefer gururla dans ettik. Tarık uzaktan izledi, gülümsedi. Gitti. Ben özgürdüm. Özgürlük bazen bir yük gibi gelir omuzlarında. Ama hafifletir ruhunu. Çeşme'de. Depremden sonra kasaba daha sıkı kenetlendi. Ben ve Deniz artık açıkça yürüyorduk sokaklarda, fısıltılar azaldı. Bakışlar yumuşadı. Ama içimde hala bir fırtına vardı, Tarık'ın son bakışı. Teşekkürler demesi. Bir sabah postadan bir zarf geldi Tarık'tan. İçinde bir harita, gel. İzmir'e. Konuşmamız lazım. Gitmeli miydim? Deniz'e anlattım, o. Git. Kapat o sayfayı, dedi. Trene bindim, Ege'nin yeşili pencereden akıyordu. İzmir'de. Alsancak'ta buluştuk, saat kulesinin gölgesinde. Alper. Evleniyorum, dedi. Şok oldum, kimle? Bir kadın ailesinin baskısıyla. Ama seni seviyorum, diye ekledi. Kalbim sıkıştı, yalan. Sen korkaksın. Tartıştık, yağmur yağdı. Beni terk ettin. Ama ben büyüdüm, dedim. O ağladı, biliyorum. Sen kahramansın. Ayrıldık son kez. Dönüş yolunda. Düşündüm, ihanet. Bir öğretmen bana cesareti öğretti. Çeşme'ye vardığımda Deniz plajda bekliyordu. Tamam mısın? Sarıldım, evet. Seninleyim. Kasaba hayatı ritmini buldu. Okulda LGBTQ farkındalık dersi verdim, gizli. Ama etkili. Çocuklar dinliyordu, herkes farklı. Ama eşit. Dede Hasan destekledi, TNHK'nın kalbi büyük. Ama yeni bir çatışma doğdu. Festivalde bir yatırımcı geldi, lüks otel için arazi istiyorlardı. Zeytinlikler kesilecekti. Kasabalılar öfkelendi, bu bizim kökümüz. Ben önce oldum, imza kampanyası başlattım.
Deniz'le. Broşürler dağıttık. Kemal Bey, Alper. Sen lider ol. Toplantılarda. Yatırımcılarla yüzleştik. Bu arazi. Tarihimiz, dedim. Adam güldü, para konuşur. Ama biz. Sesimizi yükselttik. Medya geldi, yerel gazete, Çeşme'nin kahramanı Alper. Doğayı koruyor. Tarık. Haberi duydu, aradı. Gurur duyuyorum seninle. Sustum, geç kaldım. Kapattım. O arama. Yarayı kaşıdı. Ama iyileştirdi de. Yazın ortasında. Kampanya kazandı, arazi korundu. Kutlama gecesi. Şaraplar aktı. Deniz'le. Tepede oturduk. Yıldızlar altında, seni seviyorum, dedi. Cevabım. Bir öpücük. Ama kader. Şaka yaptı. Bir fırtına vurdu, sel baskını. Evler sular altında. Ben. Yine koştum, sandallarla insanları kurtardım. Bir yaşlı kadın, melek misin sen? Güldüm, hayır. Sadece Alper. Hastanede. Yorgun uyurken. Deniz başucumda. Evleneceğiz, dedi. Gerçekten. Gözlerim doldu, evet. Kışa girerken. Tarık'ın düğün haberi geldi. Üzüldüm. Ama az. O. Kendi yolunu seçti, ben. Benimkini. Bahar. Umut getirdi. Kasaba. Bir festival daha yaptı bu sefer. Benim onuruma. Konuşmamda, sevgi. Sınır tanımaz. Güç. Sessizce büyür bir zeytin fidanı gibi. Kök salar toprağa. Çeşme'de. Selden sonra. Yeniden inşaat başladı. Ben. Gönüllü mimar oldum, evleri güçlendirdim. Hikayelerle moral verdim. Deniz'le. Geleceğimizi çizdik, bir küçük kafe. Sahilde Alper Deniz'in yeri. Ama geçmiş. Peşimi bırakmadı. Tarık. Bir gece geldi kapımda. Yağmur altında. Boşandım, dedi. 10 gün sonra anladım. Hata. Şaşırdım, neden? Çünkü sensiz. Boş. Kalbim karıştı, öfke. Merhamet. İçeri aldım, çay koydum.
Konuştuk. Saatlerce. Beni kırdın, dedim. Biliyorum. Ama affet. Deniz öğrendi, kıskandı. Ona mı döneceksin? Tartıştık. İlk kez. Hayır. Seni seçtim. Gözyaşları, kanıtla. O gece. Yalnız kaldım, karar vermem lazımdı. Sabah. Kasabaya yürüdüm. Dede Hasan'la oturdum, oğlum. Kalp ikiye bölünmez. Seç. Seçtim, Deniz. Tarık'a söyledim, git. Arkadaş kalalım. Belki. O gitti. Ama veda mektubu bıraktı, sen kazandın. Kahraman. Yaz sıcağıyla. Kafe açıldı. Müşteriler doldu, turistler. Kasabalılar. Müzik çalıyordu. Rakı bardakları tokuştu. Deniz'le. Tezgah arkasında gülüştük. Bir akşam. Kemal Bey geldi, oğullarım. Gururunuzsunuz. Kabul. Tatlı zaferdi. Ama K.A. Beklenmedik geldi. Kasabada. Bir skandal patladı, Mert. Yatırımcılarla işbirliği yapmış. Araziyi satmaya çalışıyordu. Belgeler sızdı, öfke kabardı. Hain, diye bağırdılar. Ben. Araya girdim, yargılamayın. Konuşun. Toplantıda. Mert itiraf etti, kıskandım seni. Alper. Herkes seni seviyor. Affettik, THNHK affedicidir. O olay bizi birleştirdi. Sonbaharda. Deniz'le nişanlandık sade. Aileyle. Yüzükler taktık. Deniz'in önünde. Sonsuza dek, dedik. Tarık. Son kez aradı, mutlu ol. Oldum. Kış fırtınası vurduğunda. Kafe sular altında kaldı. Ama kurtardık birlikte. O fırtına. Aşkımızı test etti. Güçlendirdi. Bahar. Yenilenmeyle geldi. Kafe büyüdü, hikayelerimizi paylaştık kitapçıkta. Çeşmenin aşkı. Yenilenme. Acının küllerinden doğar bir fonik gibi. THNHK'nın efsanelerinde. Çeşme'de. Kafe yeniden açıldığında. Kapıda kuyruk vardı. Hikayemiz. İlham olmuştu, gençler gelip. Teşekkürler, diyordu. Ben ve Deniz. Artık sembolduk, aşkın zaferi. Ama son çatışma. İçimdeydi. Bir gece. Rüyamda Tarık'ı gördüm, terk edilişi. Yangını.
Uyandım. Ter içinde. Deniz sordu, ne oldu? Anlattım, geçmiş. Bırakmıyor. O sarıldı, birlikte gömeriz. Yaz festivalinde. Büyük bir etkinlik yaptık, Özgürlük Gecesi. Müzisyenler, konuşmacılar LGBTQ hakları için. Kasaba doldu, Kemal Bey açılış yaptı, Alper. Sen değişimin başlangıcıydın. Alkışlar gök gürledi. Tarık. Kalabalığın arasında belirdi son kez. Tebrikler, dedi. Güldük. Eski dostlar gibi. Mutluluklar, diye cevap verdim. Gitti. Bu sefer gerçekten. Sonbahar yaprakları dökülürken. Deniz'le evlendik, resmi değil. Ama kalplerde. Deniz kenarında. Gün batımında. Yeminler ettik, zorluklarda. Sevinçlerde. Kış. Huzurla geldi. Kafede. Kitap okuyorduk, Orhan Pamuk'un satırlarında kaybolduk. Çocuk hayali kurduk, evlat edinme. Belki. Bahar. Yeni başlangıçlar getirdi. Kasaba. Bir dernek kurdu benim liderliğimde. Çeşitliliği kutlayan. Dede Hasan, oğlum. Sen kasabanın kalbi oldun. Ve o ilk terk ediliş. Anı oldu bir hikaye. İlham. Ben. Alper terk edilen genç gay. Ama kasabanın kahramanı. Aşk. İhanetle sınandı. Cesaretle kazanıldı. Son.